Böyle çek.
Evet abi sağ kuşu oluyor.
Ne diyorsun?
Var mı?
Tolga sen şunu da kıs sesini. Oğuz. Tamam gari.
Satarsan onu.
Kaçma.
50. Ne 150 liraya aldım ben bunu. Beyinsiz.
Satacak mısın sen bunu?
Bilmiyorum. Satmam herhalde ya.
Dur.
Satarsam da iyisini alırım.
Saça bak ya saça. Bir şöyle tara bir. Hı? Kol bir ortadan ayır. Çok güzel abicim.
Tam bir tipsiz.
Harika. Küçük ustam.
Tipe bak ya.
Bakalım Oğuz çalsın bir, çok komik. Ay komik demişim, merak ettim.
Ya
Furkan.
Ay ben çok böyle uyku saçıdır bu.
maymunlar da çiftleşme.
İnce gördü vallahi, ince gördü.
Takılı kaldı.
Aynen aynen.
Kapat bir daha aç.
Çözüldü. Oha, bir anda çözüldü.
Memesini almış.
Bak amca geldi amca.
Hadi kalkın bakalım. Araba.
Ha?